Mersin Büyükşehir Belediyesi, deprem bölgelerinden gelen yurttaşların hizmetine açtığı, geçici barınma alanlarında kalan çocuklara yönelik hayata geçirdiği sosyal aktivitelere devam ediyor. Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı koordinesinde farklı kentlerden gelen karikatür ve grafik sanatçıları Erdemli Hal Kompleksi, Davultepe Öğrenci Yurdu ve Tarsus Berdan Konuk Evi'nde kalan çocuklara yönelik çizim atölyesi gerçekleştirdi. Atölyeye katılan çocuklar boyaların içinde eğlenceli vakit geçirirken hem sosyalleşme hem de depremin etkisinden bir nebze de olsa uzaklaşma fırsatı buldu. Mersin Büyükşehir Belediyesi Erdemli Koordinatörü Vedat Uzunbağ etkinlikle ilgili konuştu.
E, bu barınma alanımızda e, bugün itibariyle bin beş yüz kırk kişi var. E, on beş yaş altı yaklaşık üç yüz elli çocuğumuz var. Bunlara zaman zaman farklı etkinlikler düzenliyoruz. E, her kategoriye göre farklı etkinlikler. Bunlar Büyükşehir Belediye'mizin kendi uzmanlarıyla da yapıyoruz. Ayrıca kendi dallarında e, başarılı olan sivil toplum kuruluşları ya da sanatçılar bizlere katılıyorlar. Bizim de e, onlara katkılarımızı ortak bir işbirliği içerisinde çocuklarımızı hayatta tutmak, sosyal hayata bağlı e, bırakabilmek, onun hayatın içinde olabilmesi için de bir takım etkinlikler e, düzenliyoruz. Bugün de bu etkinliklerden bir e, bölümünü görüyorsunuz. İstanbul'dan gelen gönüllü sanatçılarımız var burada. Emrah Bey var, Emrah Bayram. Grafiti ve karikatür sanatçıları bu arkadaşlarımız. Bir ortaklaşa işbirliği içerisinde bugün de afetzede yurttaşlarımızın küçük yavrularını hayata bağlı tutabilmek için bir çalışmamız var. Çocukların mutluluğunu görüyoruz, gözlerinden okuyoruz. Çok güzel resimler yapıyorlar, karikatürler çiziyorlar. Onlar mutlu olunca biz de mutluyuz. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Sayın Başkanımız Vahap Seçer Bey'in talimatıyla her yaş grubuna ayrı ayrı etkinlikler düzenleyerek insanların o deprem psikolojisinden uzaklaşmasına katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Deprem sonrasında Büyükşehir Belediyesi'nin Tarsus Berdan Konuk Evi'nde ağırladığı depremzede ailelerin çocukları için de çizim atölyesi düzenlendi.
Birazcık e, hayatlarına küçük renkler katabileceksek, e, onlara yeni umutlar, yeni mutluluklar e, kapıları açabileceksek, minik minik e, güzellikler yolunda e, mutlu olacağız.
Çocuklarla resimle ilgili şu yüzden çalışmak istedim. Kendim de çocukluğumda çok fazla gezdim. Ee, babamın işi nedeniyle memleketi, arkadaşları bırakıp başka bir yere gidiyorsun. Oraya çabuk alışamıyorsun. Ve çocuğun oyun ihtiyacı var ve kağıt çocuk için bir oyun alanı aslında. Çocuklar resim yapmazlar. Kağıdın içinde oyun oynarlar ve onları bir süre dış dünyadan kurtaran bir şey o. Aynı zamanda bir zihin idmanı.
Ben de çocuklarla onu yapmaya geldim buraya. Burada depremzede arkadaşlarımız, çocuklarımız var ve onların da sıkıntıları var. Bir süre için o sıkıntılı dünyadan kafalarını kurtarmak ve kağıdın içinde, çizgi dünyasında kendi dünyalarını bir an için kurup onları rahatlatacak pratiği onlara öğretmek amacıyla da aslında biraz buradayız.
Konuk evi önündeki yemyeşil alanda düzenlenen programa Büyükşehir Gençlik Kampı'nda bulunan bungalov evlerde konaklayan depremzede ailelerin çocukları da katılım gösterdi.
Mesela ev, e, ev yapıyorum, ağaç yapıyorum. Güzel vakit geçiriyorum. Bayrak yapıyorum, gemi yapıyorum, tavşan yapıyorum, balık yapıyorum, ev yapıyorum, köpek yapıyorum.
Ağaçlar mı var? Bir tane köprü mü var burada?
Boğa yapmayı çok seviyorum.
Tamam mı? Şimdi buradan
Arkadaşlarımla çok eğleniyorum. Burada çok eğleniyoruz. E, resim yeteneğimin olduğunu düşünüyorum. Burada çok eğlenceli vakitler geçiriyoruz. Arkadaşlarımı çok seviyorum. Ayrıca öğretmenlerimiz de çok güzel. Hatay'ın düzelmiş halini yaptım. İnşallah yakında Hatay çok renkli olacak yine.
Gönüllülerin eşliğinde rengarenk boyalarla gönüllerince çizimler yapan çocuklar oldukça mutlu anlar yaşadılar.